Karaca Hatır Hüpes sinema keyfini sundu.
Işığınız hep parlasın diye ışık seli bileklikler çok özel fiyatlarıyla Zen'de.
Sensiz olmaz.
Biz kadınlar bazı şeylerin sıfır olmasını isteriz.
Nasıl yani?
Özel günlerimizde endişenin ve rahatsızlığın sıfır olması gibi.
Orkid Platinum'la bu mümkün. Neredeyse sıfır sızıntı, sıfır koku ve sıfır toplanma.
Çünkü sıfır aslında bizim için daha fazla rahatlık, daha fazla zaferleri demek.
Beşli rahatlık sistemiyle yeni Orkid Platinum.
Her sabah güneşe nispetle doğan gülüşlerin altında hayalleri gerçeğe dönüştürme arzumuz yatıyor. Sevimli canavarların neşesinin altında çelik gibi kaslarımız yatıyor. En güzel uykuların altında doğadan aldığımız ilham yatıyor. Bitmek tükenmek bilmeyen enerjilerin altında rakip tanımayan uzmanlığımız yatıyor. Türkiye'nin istikbali, dünyanın uyku mimarı olmamızın altında yıllardır özenle tasarladığımız binlerce mutlu uyku yatıyor. Uyku dendiğinde akla istikbal geliyor. Uyku mimarı, İstikbal.
Her sifonda kötü kokuların havlu ve halı gibi yüzeyleri tutunduğunu biliyor muydunuz?
Çok kötü kokuyor.
İşte bu yüzden yeni Febreze banyo kullanmalısınız. Diğerleri çoğunlukla maskeler. Febreze kötü kokuları yok etmek için durmadan çalışır. Kötü kokuların yayılmasını engelleyerek yumuşak yüzeyleri korur. Febreze, mutlu bir nefes.
Nöbetçi eczaneler, hastaneler, doktorlar ve taksi için
yüz on sekiz seksen seksen.
Çocuğunuz matematikte çok iyi, fen bilgisinde biraz zayıf olabilir. Şampiyon olabilir, yedekte kalabilir. Sıkı dostluklar kurabilir. Kalbi de kırılabilir. Ama mikroplarla iç içe olamaz. Domestos hijyenini bugüne kadar dört buçuk milyon öğrenciye ulaştırdık. Ve şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın Okulum Temiz Belgelendirme Programı'na destek oluyor, okulların hijyen alışkanlıkları kazanmasına katkı sağlıyoruz. Konu çocuklarımız olunca evde de okulda da Domestos durdurulamaz.
Excalibur'la her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın. Excalibur, oyunda güç budur.
Saçlarımıza her dokunduğumuzda kir, yağ ve toz bulaştırırız. Clear Men'le saçlarınızı dipten uca arındırın. Okaliptüs ve sedir ağacı özleriyle yeni Clear günlük arınma ve ferahlık saçlarınızı dipten uca temizler ve kırk sekiz saate kadar süren ferahlık sağlar. Böylece kepeği önler. Clear'la göster kendini. Clear, dünyanın bir numaralı erkek şampuanı.
Klor, boya, parfüm, beyazlatıcı yok. Türkiye'nin en emici ve en dayanıklı tuvalet kağıdı. Çünkü dört katlı. Siz de cildinize önem veriyorsanız alt tarafı bir tuvalet kağıdı demeyin. Papia Pure and Soft'la cildinize hak ettiği değeri verin. Papia, çünkü daha iyisine layıksın.
İlk şutta istediğin gibi vuramayabilirsin. Ama ilk yıkamada çıkarırsın. Çünkü o Omo. Omo sıvı en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarır. Çünkü Omo sıvı leke çıkarmada Omo toz gücünde. Yine kirlen, yine temizleriz.
Sıvılaştırılmış iyonize mineralleri strip teknolojisiyle buluşturan Fenne Proteovita, yetişkin ve çocuk formlarıyla sadece eczanelerde. Fenne Proteovita, bağışıklığınız için akıllı mineral teknolojisi.
Fenne Laboratories. Innovative Solutions.
Arkonem'in değerli yağlar serisiyle kuruyan ve yıpranan ellerinizi rahatlatın. E vitamini ve avokado yağı içeren formülü cildinizi yeniler. Arkonem, en değerli giysiniz cildiniz.
O sahneye her çıktığımda aynı performansı göstermem lazım. Kıyafetlerim de benimle aynı performansı sergilemeli. Bunun için de Bingo keratinli sıvı deterjan lazım. Bingo keratinli sıvı deterjan çamaşırlarınızı yıpratmadan canlandırır. Giysileriniz her yıkamada yeni gibi kalır.
Palmolive doğal içeriklerle zenginleştirilmiş formülünün gücüyle her günün keyfini çıkarmanı sağlar. Her günün keyfini çıkar. Palmolive Aroma Sensations.
Anında bembeyaz bir gülüş için sırrım ne mi? Tabii ki Signal White Now. White Correct teknolojisi sayesinde anında bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün. Dişleri aşındırmayan mavi safir pigmentlerle anında üç kata kadar daha beyaz dişler. Signal.
Ne güzel yapmışlar, içime doldu huzur. Tam da aradığım yenilik işte budur. Sonunda buldum ben bu masumiyeti. Sanki bebeğimin teni gibi gibi.
Şimdi tüm Molfix'lerin üretiminde bezler ultraviyole C ışıkla dezenfekte ediliyor. Üstelik koruyucu içeriğiyle ambalajların üzeri bakteri tutmuyor.
Üretim sürecinde hijyen koşullarının güçlendirilmesi için ürünlerde ultraviyole C ışık kullanımını ve bakteri tutmayan ambalajları öneriyoruz.
Hane araştırmasına göre Molfix Türkiye'de lider bebek bezi.
Durun. Audio görüntülü diyafonlarında dev kampanya. Daire başı iki yüz yetmiş altı lira. Bütün elektrikçilerde.
Türkiye'nin bir numaralı şampuan markası Elidor yenilendi. Her şişesinde farklı yağlar, vitaminler ve proteinler içeren Süper Blend formülüyle her saç tipi için özel bir çözüm. Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlarımız da hazır. Peki senin yeni Elidor Süper Blend'in hangisi?
Ee, ben bir
Pelargonium sidoides, bir kara mürver, bir C vitamini, bir de D, bir çinko, ekinezya, selenyum, A, B ve E vitamini istiyorum.
Buyurun. İster sıcak için, ister soğuk.
Nasıl yani? Hepsi bir kutuda mı?
Evet, bir kutuda.
Bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı yeni Umkaimun ile tedbiri elden bırakma. Abdi İbrahim'den.
Yoğurt doğal olsun isterseniz Sütaş gibi yapmalı. İçinde sadece taze süt ve taze maya olmalı. Başka hiçbir şey katılmamalı. El değmeden hazırlanmalı. Sütaş yoğurt, çiftlikten sofralara güvenle, lezzetle.
Aa, kek vardı. Merve. Merve.
Efendim canım?
Ya fırında kek var.
Evet, ne güzel.
E, iyi de ne zaman kapatacağım?
O bilir, sen merak etme.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır. Perfect Bake sensörü hamurun pişme sürecini nem seviyesine göre düzenler ve mükemmel kıvamına ulaştığında fırınınız otomatik olarak kapanır.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Yüzde on sekiz hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte TEB mobil ya da internet şubesinden, isterseniz TEB şubelerinden açabilirsiniz.
Cepte marifet çok.
Akrep yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Yüzde on sekiz hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte TEB mobil ya da internet şubesinden, isterseniz TEB şubelerinden açabilirsiniz.
Cepte marifet çok.
Kızlar bugün modum şahane. Çünkü saçlarım efsane. Hem de sadece üç dakikada. Pantene üç dakikada mucize krem yıpranmış saçlarımı onarırken beni de en iyi halime dönüştürüyor. Pantenle başladığım her gün benim günüm.
Vay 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 vay, bu nasıl bir tereyağı? Sütaş'ın çiftliğinden nefis Sütaş tereyağı.
İster kendinize, ister keyfinize bakın. Kahvaltının tadını Sütaş tereyağıyla çıkarın.
Çift bitti, temizlik bitti.
Hayır canım, bitmedi. Çünkü yeni Cif Ultra Serum var. Bu küçük serum koca şişe gücünde. Tam on kat konsantre. Hem mutfak hem de banyoda ultra temizlik gücü. Üstelik daha az plastik, daha ekonomik. Cif! Merhaba güzellik.
Doğadan gelen bitki özleriyle yeni Pure Line sıvı ve katı sabun. Paraben ve renklendirici içermez. Pure Line, doğa cildine dokunsun.
Şimdi üç katlı.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi üç katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Hemen deneyin.
Magnum Mini. Kendi mini, hazzı her zamanki gibi. Hadi şımart biraz kendini.
Nivea'dan yepyeni Aqua Rose hızlı emilen nemlendirici jel krem. Organik gül suyu ve hyaluron içeren formülüyle yüzde yüz derinlemesine nemlendirme sağlar. Yepyeni Nivea Aqua Rose bakım serisiyle yüzünüzde güller açsın.
Ne güzel yapmışlar, içime doldu huzur. Tam da aradığım yenilik işte budur. Sonunda buldum ben bu masumiyeti. Sanki bebeğimin teni gibi gibi.
Şimdi tüm Molfix'lerin üretiminde bezler ultraviyole C ışıkla dezenfekte ediliyor. Üstelik koruyucu içeriğiyle ambalajların üzeri bakteri tutmuyor.
Üretim sürecinde hijyen koşullarının güçlendirilmesi için ürünlerde ultraviyole C ışık kullanımını ve bakteri tutmayan ambalajları öneriyoruz.
Hane araştırmasına göre Molfix Türkiye'de lider bebek bezi.
Arkadaşlar, çikolatalı Haribo Şamanosu hala denemediniz mi? İçinde çikolata var.
Mükemmel görünüşün sırrı çantanızda ya da ayakkabınızda değil, gülüşünüzde saklı. Yeni Colgate Optic White Expert Complete. üç tona kadar daha beyaz dişler. Etkisi klinik olarak kanıtlanmıştır. Hazır mısınız?
Mayası Kafkaslardan, doğallığı Sütaş'tan. Kaf Kefir bağışıklığı destekler, ömrünüze ömür katar.
Çamaşırlarınızı tertemiz yaparken gerçek beyazlarını korumak için neyin tek seçenek olmadığını söylüyorum. Petrol bazlı optik parlatıcı. Çünkü bu madde çamaşırlarınızda ve yaşam alanlarınızda kalıntı bırakır. Bingo Oksijen petrol bazlı optik parlatıcı içermez, kalıntısını da bırakmaz. Üstelik çamaşırlarınızın beyazlığını korurken lekeleri de çıkarır. Hadi siz de oksijenleyin, gerçek beyazlığa nefes aldıran hijyenle ulaşın.
Kadınların yüzde sekseni saçlarıyla ilgili yapılan eleştirilerden etkileniyor.
Saçımı neden boyatmıyormuşum? Ben doğallığımı hiç gizlemedim ki.
Saçlara bak. Bu yaştan sonra heyecan arıyor diyorlar. Ben heyecanımı hiç kaybetmedim ki.
Benim saçım ezberlerin ötesinde.
Yenilenen Dove saç bakım ürünleri ezberlerin ötesindeki tüm kadınlar için.
Sütaş labne keyfi işte böyle bir şey. Peynir ustası Sütaş, peynir lezzetiyle yoğurt hafifliğini buluşturdu, Sütaş labneyi sundu. Bir kez deneyen bir daha bırakamadı. Sütaş labne, lezzetiyle efsane, hafifliğiyle şahane.
This is the champion section, and anything less than that get a hasty rejection. I put
Mondihome'la kalıplar değişiyor. Kimselere aldırma, ışığını yansıt hiç durma. Oh, oh, oh. Hadi keşfet içindeki güzellikler çıksın ortaya tutkuyla. Ayrıntılar değerlidir, sakın unutma. Beğen ve yaşa gururla, tarzını göstermekten kaçınma. Mondi, yenile hayatı.
Tasarım ulaşılmaz olur lafına inanma. Mondi Home'la tüm kalıplar değişiyor, eviniz baştan aşağı yenileniyor.
Mondi, yenile hayatı.
Heyecanla beklediğiniz günler geldi. Blue Diamond süper fırsat günlerinde tüm pırlantalar yüzde elli indirimle.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Star.